Selamlar dostlar.
Erdun.
Bugün War Thunder'da mükemmel Rus uçakları kasıyoruz ve yan yana doğduğumuzu fark ettim.
Sen de mi bombardımana?
Ay, altındayım, fark ettin mi?
Evet.
Daha demin çarpıyorduk. Lan!
Lan kanat gidiyordu vallahi var ya.
<laughs> Ha, akrobasi.
Robasi, hoppala.
Dur.
Şey şu. Lan gidiyorsun.
Aynen. Biz bombardıman aldık da şey.
Çok hantal ya. Bombardıman yok. <laughs>
Aynen, gel gel lan. Kobra kanka.
Benim yan giden uçak gördün mü sen hiç?
Kobra kobra.
Sen hiç yan giden uçak gördün mü? Bana onu söyle.
<laughs> Görmedim hocam.
Çok merak ediyorum. Bana bak, bana baksana nasıl gidiyor acaba uçak?
Sana bakıyorum şu an zaten.
Çok merak ediyorum şu anda. Merak ediyorum şu anda nasıl gidiyor uçak.
Vallahi garip, videodan görürsün. Şimdi arkadaşlar bombardımana gidiyoruz. Şuradaki hafif tankları patlatacağız. Altta şey sıkabiliyor muyuz? Yok, hayır. Tamam. Karşımızda bir Ju-87 var.
Yanlışlıkla iki tane bomba bıraktım. Neyse Batman'e de.
Ha. Sen çok aşağıdasın bu arada. Direkt öldürürler seni.
Fark ettim oğlum. 3000'e gitmişim ben ya.
Ben 3500'lerdeyim.
O ne lan? Ya bakma zaten şurada iki bir şey patlattık mı gidecek yani.
Bu arada yani.
Başka çaremiz yok şu an.
Ondan sonra kamikaze yapacağım ben zaten bir şey.
Aynen öyle.
Şöyle bir drift atalım biz de.
Biraz yapayım mı ya?
Ben havalimanına ele geçiriyorum.
Nasıl ya?
Bildiğin.
Hayda. Körüm.
Hop, alalım hemen.
Sana geliyor, sana geliyorlar, sana geliyorlar.
Gelecek tabii ki de. Aldım. Kaçıyorum.
Ulan hiçbiri mi tutmamış be?
<laughs> Hiçbiri tutmadı. Direkt kaç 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 kaç. Topuk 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 topuk. <laughs> Şu an takımı kazandırıyorum. Sen buraya bomba mı attın?
Yani yok. Ama atabilirim. Atayım mı?
Atma. Boş boşuna. Bana bir tane lag geliyor. Kanadımız koptu. Ölüyoruz. Mermi yok. Öldük. Kaybettik uçağı. Of of. Ne oldu ya bize? Ben öldüm. Evet, şimdi takımda cidden Sagopa Kajmer var.
Nasıl? Adamın ismi o mu?
Harbiden aynen. Ya arkadaşlar görün.
Bakayım.
Sırf cezaya racon kesmek için adam şey yap başlamış.
Harbi adamın ismi <laughs> sana bakar var.
War Thunder'a başlamış. Görün görün.
Boğaz.
Şöyle hemen adamı tarayalım. Adamı tarayamadık. Lan. Aa. Gel gel gel.
Kavuşmaları.
Ta kritik attık. Biz de patladık. Adam çok yavaşladı.
Kaybettik gene ya.
Kaybettik yine ya. Harbiden.
Baksana oğlum ya. Ay sağa döneceğim de sağ gelen elemanlara bak.
Kazanıyoruz bak. Hayır, aslında biz kazanıyoruz.
Aynen kardeşim Aras kardeşim.
Kazanıyoruz. Rahat ol.
Kazanıyoruz.
Öyle demişlerdi.
Kazanıyoruz. Erden'e inanma.
İşte. Hadi bakalım. Şimdi neyle gidiyoruz? Yak 1. Yak 1 ile BF 109'a ya da
BF 109'a vallahi billahi yak birle savaşılmaz ki ya.
kaldır kaldır kaldır. Döndür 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 döndür. İndir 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 indir. Yak laga mı sıkacaksın? Yaga sıkmak yerine yere sıkıyorsun.
Evet.
Fark ettin mi?
Ya işte diyorum ya, o hala o mantığını anlayamadım yani o sıkma zımbırtısını.
Ha. Ya.
Asit geldim geldi bak.
Çalacaktım. Illusion 2'ye saldırıyorum. Tabii ölmezse.
Allah belanı vermesin. Aha imha edilen uçaktan bir kill aldık lan.
Ha?
Vallahi billahi var ya enayi kill aldım.
Helal lan. Hop. Kaldır kaldır kaldır. Arkamda adam var. Yardım et. Aa gittim ben öldüm. Nasıl P36 böyle bir şey yapabiliyor? Madem düşüyorum.
Aa, bütün enerjimi harcadım ya.
Düştük. Adam bana çarptı P36. Ölecek o. Pervanesi kırıldı onun. Salak. Bir kilo alacağım diye adam ne yaptı? Hallere bak.
Benim bütün mermiler yarra.
<laughs> Bizim A'yı da alıyorlar.
Tövbe tövbe. Bütün topların cephanesi de tükendi.
Geçmiş olsun.
Al benden de o kadar. Motor da gitti.
Hemen hemen gidiyorum. Hop.
O benim mermiler... Ya topun mermisi var ama.
Tamam, o artık tek şeyde artık kendini yere bıraksın yani o. Hop, bedava killerimizi alalım şuradan. Onu da alamadık nereden baksan. Hemen şöyle.
İmdat.
Öldüm mü?
Öleceğim ama.
O sıçtım.
Şu laga saldıracağım. O kadar kilo... Hı.
İmdat.
Gelemem, 4 kilometre uzaktasın. Ama gelmeye deneyeceğim. Sen de Illusion'a saldırma yani.
Kanka zaten gideceğim ben yani o yüzden.
Ha. Tamam, mantıklı o zaman.
Aynen. Benim adamı vurdum, bir tane eleman vardı, o düştü mü acaba?
Hı hı.
İnşallah düşer ya.
Vallahi bilmiyorum. Yak 7 var karşımda. Adama sıkıyorum da.
I-15 baya kötü durumda bu arada. I-15'e odaklanırsanız.
Mermim bitti. Hop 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 hop. Hop hop. Halay çekiyor, halay çektiriyorum şu an uçağa.
Ya şu I-15 bir düşsün artık ya. Aa. Ha 3 kill gelmiş, tamam. Oğlum 11 kill falan bu elemanlar nasıl alabiliyor bu kadar yüksek killleri ya? Aklım hayalim almıyor benim.
İşte. Yılda bir oluyor ya o çoğunlukla. Ben yere çaktım yanlışlıkla uçağı. <laughs> Çok komikti. Eren Karayılan'ın bayılma sahnesini koyacağım oraya. Komik olur herhalde o montajda. Şimdi MiG-3'le saldırıya gidiyoruz. Bak bak, sana giren H var, H H. Direkt öldün galiba. Öldün.
Ya tamam da önümdeki bir düşen yere giden bir güce sıkıyorum ya. Allah Allah.
Ölmedi mi adam?
Ölmedi.
Vay be. Ben beni öldüren F4'e saldıracağım. Hemen şöyle bir saldıralım. Oy. Diyeceğim adam öldürdü onu ya. Aman. İntikam alacaktım. Oh, çarpışma olacaktı. Aldık. Hop, bir tane daha MiG-3 katlettik.
Ya zaten gittik artık baksana.
Harbi bittik.
Bari bir kill mi kill falan alaydık ya.
Kaybettik.
O kadar sıktım ben elemanları.
Ben 8 kilo almışım. Neyse, güzel maç.
Sen gene iyi alın.
Benim için. Asist aldın. Ya da alamadın. Güzel. Bir ele geçirme. 8 kill, 2600 puan.
Sovyet.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Yine havalimanı ele geçirme. Ben yine bombardımanla başlayacağım.
Ben de.
<clears throat>
Millet aşağıda birbirini yerken iyi oluyor. Da 1500 metrede başlattı ya.
Aynen ya, biz biraz
Çok alçakta başlatmadı.
bayağı alçakta. Direkt bizi yol yok ederler.
Aa üst var lan.
Çok büyük değil mi? Aa var hadi.
Ben soldakine gidiyorum.
Ben de.
Biraz aşağı eğdim. Başka çarem yok.
Kaldırma kaldır. Ben 2000 metreye çıktım. Evet şimdi arkadaşlar bombardımana gidiyoruz. Bombardıman squad. Arap squad.
Ne? P39 avcı uçağı değil mi? Şey bombardımanla bir alakası yok o uçağın.
Aa, P39 nerede?
Şeyde bir sol benim gittiğim tarafta gidiyor.
FV 109 mu?
Ya sen niye benim patlatacağım yere geliyorsun ya?
Benim zaten kilo az kilo bombardıman. Bir bok olmaz.
Benim de az. 100 kiloluk.
Benim de 100 kiloluk.
Ya patlatamayacağız yani büyük ihtimalle.
Havalanamadık ki.
Aynen öyle bu arada.
190'la gidiyorum ben. Kaldırmayacağım artık uçağı, direkt basacağım.
Ben ADG basmayı unutmuşum.
ADG bende otomatik geliyor. Bugün fakir uçağıyla bir maç atayım dedim.
Hmm. Yok mu ettiler?
Attım maçı. Yok ben biraz yok ettim. 2 kill aldım.
Şu B'ye bir tane <laughs> bomba atsan Allah rızası. Yolun üstü zaten.
A'ya atacağım, A'ya atacağım.
Ha, A'ya işte demişim. B'ye demişim A'ya. Adam da tam şeyde var ya.
Adam <laughs> çok komik ölecek, ben onu çok yapıyorum.
Vallahi.
Hadi bakalım.
Tam yolunun üstü.
Klip çıkar en azından. Evet. Geliyor. De biz şey gibi gidiyoruz yani. Aa bana bir uçak geliyor.
Gördüm.
FV geldi. Oha! Direkt öldüm. Arkadaşlar klip çıkamadı. Üzücü. O pezevenge gidip öldüreceğim. Savaş avcı uçaktan da 500 metrede başlatıyormuş oyun. Adam hayatsız gibi oraya tırmanmış. Sırf bizi öldürmek için.
Ya yarram öyle.
<laughs> Alev topuna döndüm.
Döndüm de bakan belki gene şey yapabilirim. Şöyle kontrol etmeye çalışıyorum ama yok.
Çalışmıyor değil mi?
Her şeye bıraktım valla.
J'ye bas. Bası tut.
C'ye niye bastım?
Bas bas.
C ne alaka oğlum?
J J J. J.
Ha J, ben de o tuş iticide atalı.
Ha, peki.
Öyle mal mal aşağı düşeceğim yani.
Sen yani aşağı düşene kadar havadasın.
Aa, evet bekle onu bir değiştireyim ben ya.
<laughs>
Neydi şeyin ismi? At kendini kendini
Kendini imha et galiba.
J'yi atalı tuştan buluruz ya.
Evet, şimdi şu 87'ye saldırıyoruz. Bakalım. Gidebilecek miyiz? Yarım saattir gidiyoruz. P40'a çektim.
Ya beni biri patlatsın Allah rızası için ya.
Ciddi misin?
Evet hala havadayım ben.
Seni kimse patlatmaz bu arada orada. Ya ben onu nasıl vuramadım ya? Nasıl bir kazmalık var bende şu an? Heh. Hadi. Ah, çok sonunda be. Hayır, Illusion. Hop. Tamam. Illusion'dan kaçabildik. Hayır. Umarım çakılmam. Çakıldım. Ah! Havalimanına iniş yapmaya çalışıyorum.
Çok az kişiyiz lan, niye böyle?
Bizim bu sunucu niye az kişiymiş harbiden? Bu kadar mı oluyor normalde?
Ben de anlamadım.
Bu videoda sadece killleri koyacağım bu arada. Çok kötü.
Benim niye 102 pingim var ya?
Benim 94 pingim var. Normalde 40 ping alırdım. Şimdi MiG-3'e saldıracağım önümüzdeki. Sen gelecek misin?
Sen arkamda mısın benim?
Arkandayım, 20 kilometre.
O zaman ben de tam bir güce gidiyorum değil mi? Bir güç. Bombaları bırakıyorum, bir sike yaradı yok ki.
Bombaları bırak. Çarpışmayalım.
Ona sen dikkat et. Üstümde olan sensin, ben seni görmüyorum.
Bir tane adam geldi. TBF.
Dön ona istiyorsan. Onu patlattılar.
Onun yerine P47'ye gidiyorum. Öldüm ben büyük ihtimal. O ölmedim. Ama yanıyor uçağım.
Vallahi önümde iki eleman var.
Aa, uçaktaki yangın söndü. Güzel. O dediğim uçağı da öldürdüm bu arada.
Evet. Kaç kilim var benim? 3 kilim var.
Ne?
Asist mi aldın sen gide gide?
Hayır, bir de bir şey yapmadım da yani adam direkt gitti yere çakıldı. Hiç hasar masar da almamıştım ben de.
Ha. Salak. Diyeceğim daha demin bana iki kere oldu. Neyse. Evet. Sen neredesin? Arkanda Yak 7 var. Kaldır burnunu.
Ya yak o.
Kaldır kaldır kaldır. Uçağını kaldır.
Ya kaldıracağım da önümdeki adam
Boş ver sen. Yak 7 var arkanda. Sen bana doğru sürsene.
aşağı yere çak.
Diyeceğim Yak 7 ben daha yakınlaştım hemen. Ona ben de giriyorum. Of! Pezevenk. Aynı anda uçağı kaldırdık. Adamı alırsın bu arada.
Benim toplar yarrağı yedik ya. Ben topuk. Ya da biraz döneceğim dur. Ah, çok önümdeydi bir de biliyor musun ya, onu alırdım niye?
Hadi bakalım. Şimdi Yak 1 ile devam ediyoruz. F6F'e saldıracağız. Seni kurtarmaya geleceğim de arkadan BF-109 girecek sana bir anda.
Ya BF 109'u geç, ben zaten Porsche'nin hiçbir kanadı manatı her şeyi dönmüyor şu anda. Servolar marvolar.
Ha o zaman sen direkt havalimanı indir. İstersen. Cem sana girdiler bile.
İndiremem ki, beni öldürdüler zaten.
Artık ben birine gireceğim buradan. Seni öldürene saldıracağım. İntikam alalım.
Sağdaki MiG 3 var bak. Piçe bak bak.
Ah, üstten BF-109'da gelsin. Ah, nasıl ben iki kişiyle dogfight atacağım? Aldılar. Hop.
Şöyle bir 1000 puan alsak yeter ya hani gene.
Yani iyi olur. Ben 1000 puan alamayacağım.
Ana gitti kamikaze yaptı lan şey.
Ne?
Neydi olsun MiG 3 gözümün önündeki MiG 3 kamikaze yaptı.
<laughs> Oha.
Neyse ben şeyi işe alıyorum. C'yi alıyorum.
Al al. Kazanalım şu maçı. Çok uzadı yani.
Bir tane P38 bana girdi.
300'le giderken şey açsam bir şey olur mu?
Ne? Tekerlek mi?
Aynen.
Aa, adamı bombayla öldürdüm. Huu! Adama bak. Ölme, öldürememişim.
Vazgeçtim. Bizimki 43 indi, ben adamı koruyacağım.
Tamam.
İndin değil mi?
Ne?
Ha, indi tamam. Adam ya inmiş inmedi gibi gözüküyor ama.
İndi indi ya. B'yi almaya çalışalım mı?
E bu uçtu gitti. Ha tamam, gene duruyor yani şey. Bu uçtu gitti. Ben burayı korumak daha mantıklı gibi geldi bana. Çünkü La 5 buraya geliyor mesela.
Evet, çünkü La 5 geliyor, H112 geliyor.
Çakılıyor mu lan o?
Kio 43 ne yapıyor? Senin oradaki.
Ben de anlamadım ki ya.
Bir tane arkadaşımız çakıldı yere. Şöyle bir SS'ini alayım, kapak çıksın. Geliyorum, bekle.
H102 bana geliyor ya.
Fark ettim. Bana doğru gelsene. O öldü, o öldü.
Hop siktiler adam.
Çok iyi. La 5'e gidelim, gel.
Ön La 5'e gidiyorum zaten.
La 5'e gidelim. Adamla aramda 6 kilometre fark var.
B'yi de alıyorlar. B'yi biz ya adamla niye uğraşıyoruz ki? Gelin dönün ya.
Aynen ya. Hadi. P51 Mustang yukarıda.
Ona gidesi.
Bize iniş yapacak. Ya eminim bize iniş yapar burada. Hop. Adama kanatlarını patlattım. Ne oldu lan?
Kanada mı sıkıyorsun sen? Adam.
Evet.
<laughs> Zekalı, sen niye adam yürüyorsun?
Evet. <laughs> Çok iyiydi. Adama neden çarptım ben?
Senin mallı.
<laughs> Neyse, yedekleme kullanırız. Düşman inisiyatifi eline aldı. Duydun mu?
Aa, gelen geçen yere çakılıyor. Niye böyle ya?
Bilmiyorum.
Karşım arkamda adam var. La 5 8 kilometre ötemde.
Hmm. B'yi aldık, A'ya gidiyorum ben.
Ben daha iyi. R2 var önümde. R2.
Aa, bir sıkıntımız var. Şey, tepede bombardıman var bir tane. Onu patlatmamız lazım yoksa bizi yok edecek.
Hangisi, Wellington mı?
Wellington aynen. Alman Wellington'ı. <clears throat>
Karşıdakilerin hakkı bitti mi ya?
Karşıdakinin hakkı bitmemiş galiba. İki tane adamın hakkı bitmiş. Bizden 2, 4, 5.
Wellington'a gelecek misin?
Ya ya abi ben hiçbir şey yapmadan beni adam önümdeki adam öldürüyorlar ya.
Çalıyorlar. Kill çalma.
Ha, hiçbir şey yapmadım bile ya.
Ciddi hasar atarsan şey yapıyor.
Neyse ben bölgeyle geçişime gidiyorum ya.
Kill veriyor. Ciddi hasardan kill.
Hiçbir şey de mi kill veriyor?
Ciddi hasar.
Tam da ben işte adama daha mermi tutturamadan önümden pırrrr diye böyle.
Ha o zaman bir bok vermemesi normal bence. Ben Wellington'a gidiyorum hala. Sen neredesin?
Ben A'ya iniş yap.
Ha. Tamir ettirebiliyorsun biliyorsun değil mi?
Hı. Bir şey yok ki tamirlik uçağın. Topu şeyse iyi olabilir belki.
Of, havada patladı adam. Yeni update çok iyi ya. Direkt patladı adam havada. Niye?
Kalksam gene bir şey olur mu ya? Kalkıyorum ben.
Kaldır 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 direkt kaldır. Havalimanında oturmak ne zaten? Bu maç gereksiz uzun oldu, fark ettin mi?
Yes. Ben bir de çok savunmasızım ya şu anda. Allah'tan gelen enayiler yok.
Acımasız denen bir lavuğa giriyorum. Bir tane Türkiye. Sen çok alçaktan uçuyorsun bu arada.
Hız şu anda hızım yeterli değil ki kalkmak için.
Ha. Kaçta gidiyorsun?
200'lü.
Oo. Var bazı bir şey.
Şu öğle 2'ye döneceğim de geliyor mu oraya?
Yok, ben burada bir hedef yok ediyorum. Bir tane dediğim Türk vardı ya, ona saldırdım.
Sagopa.
Sagopa değil. Acımasız. Oha, sen ne yapıyorsun? Öldüm.
Son uçağın mıydı?
Yo hayır, 10 tane daha kullanabiliyorum ya. Yedekleme var ya. Öyle bir güzelliği var.
Kullanacak mısın?
Kullanacağım kullanacağım.
Ha, maç diye değil mi?
Aynen. Şey. Aa, DB3B ile geleceğim. Havadan bombardıman yapacağım yukarıdan. Ve tepede bir tane P39 var. O beni öldürür herhalde. Neyse şimdi C'ye gidiyoruz.
Brrr. Ya asist aldım. Adama sabahtan beri sıkıyorum var ya, gittim asist aldım ya.
Ciddi misin?
Evet, 7 tane de mermi kaldı.
R'ye bas. Ya da direkt ateş et. Sende yoktu.
Bende R radar var.
R radar. <laughs> Evet. Şimdi bombardıman tekrar yapıyoruz. Şimdi bunun kapak fotoğrafı daha havalı olur ya. Şunu çekek bir.
Bunlar tank bir şey mi ya? Bunları tam patlatırım, kamyonmuş.
Kamyonlara sıkabilirsin. Kamyonlar direkt patlar. Görev başarılı. Yendik.
Üf.